Kendini Yüce Allah ellerimle yarattım, ruhumdan üfledim derken, şah damarınızdan yakınım derken şeytan ne yaptı? Onunla beni mi kıyaslıyorsun? Ben daha üstünüm. Allah şah damarınızdan yakınım, ruhumdan üfledim diyor. Şu kıyasa bakın. Ne oldu? Tabii kovulur. Yaptığı aslında çok büyük bir suç. Şöyle bir tanımlarsanız. Yok. Şah damarından yakınım, ruhumdan üfledim, ellerimle yarattım. Sen kimsin ki? Sen şöylesin böylesin diyebiliyorsun. İşte o yüzden kovulmuşlar arasında. Kovulmuştur. Yusuf Peygamber'i biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Kuyuya atmışlar. Evet. Şimdi herkes derdi olan da kuyuya atılmış gibi hissediyor. Doğru mu? Yusuf Peygamber örnek veren Yüce Allah onu sultan yapmışsa ülkenin birine, bizi örnek vermiş. Yani o kuyudan çık sultan ol demiş. Başka nasıl anlatılır arkadaşlar? Nasıl anlatılır? Kuyuya düşmenin ne olduğunu bilmeden çıkmayı bilemeyeceğiz. Bilemeyiz. Bakın bilemeyeceğiz de. Mana alemi olan evimize, bezmi eleste geri dönmek için kuyudan çıkmayı bilmemiz gerekiyor. O kuyudan çıkmamız gerekiyor. Size ne dert verildiyse bir sebep vardır. O şeyden, kuyudan çıkın. Çıktığınız zaman sultanlık önünüze geliyor.